Kaplan kardeşler. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kuzenim Kerim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kerim ekranda. O da istediği, söylemek istediğini söyleyebilir. Aha, doğdum.
Arkadaşlar.
Doğdum ama işlerini bitiremem hiçbirinin. Aa, oyun kasıyor. Hayır. Hayır.
Benim de oyunum çok kasıyor.
Evet arkadaşlar.
İnternet yok diyor.
Ne? Duvar arkası sıkması çok ünlüdür.
Biz yine de halledeceğiz.
Evet, bir vurdum mu ikiyi vuramadım. O gelsin, o gelsin, ben ona vururum. Hayır hayır, kaç çabuk kaç. Sen o kutuyu al, kutuyu al kaç. Hayır hayır hayır, çok kötü sıkıştık.
Hadi ya.
Evet arkadaşlar, bunda da dördüncü olduk.
Olduk.
Büyük kutuları da severim. Mega'yı da severim. Ama artık Mega çok fazla gelmiyor. Bu sefer bedava gelmiş. Arkadaşlar bu arada kış olunca Brawl Stars kışa şey veriyor mesela. Kış olunca ödüller veriyor. Aralık gibi. Ocak gibi mesela ödüller veriyor bir sürü. Hemen gel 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 yanıma gel. Ben onları aldım. Aldım hadi hadi. Aldım aldım aldım. Aldım onu. Alırım.
Ben öldüm.
Tamam neyse ben
Bekle. Ben yokken ben canlanana kadar bence hiçbir adama dalma.
gelirse dalarım.
Gelirse dal. Sana saldırırsa. Saldırmazsa beni bekle.
Aha. Hayır hayır hayır. Iska.
Ultim var.
Dal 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 çabuk dal Barley'e. Dal dal vur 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 vur.
Hadi be. Bali bali. Hadi. Yes be.
Aldık aldık hocam.
Alpirim.
Hayır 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 hayır. Ben ona vurdum bile, çok fazla canını götürdüm. Atarım onu, alırım onu.
Poco.
Poco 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 al onu. Aferin. İndirdik 13'e 5. Onların yorumuna kalp attım. Tamam. Kuzeniminki daha girmemiş. Biz oynayacağız. Tek başına ölüm kalım savaşı. Aha Barley Barley en sevdiğim. En sevdiğim. Hayır, çok duvar köşesine denk geliyor. Aa, Barley'in vuruşu. Ne yapayım ben bu Barley'i?
Benimki oyundan çıktı. Geri giriyor.
Evet arkadaşlar. Şu Barley'i bir itelim. Oy.
Benimki oyundan çıktı şu an.
Çıksın tamam, ben tek de mücadele ederim. Alırım o balleyi. Yakınıma gelsin bir o. Şimdi bunları uzaklaştırsam diyeceğim. Sen bir uzaklaş. Sen bir gelme, balleyi biz alacağız. Ha, ben bunu aldım hocam. Aldım ben bunu.
Ah, ben de geldim.
Tamam. Öldün sen.
Ben de internet çekmiyor.
Şu ikisini de itmem lazım. Oy. Hayır.
Hadi ya.
Arkadaşlar tam döneceğim diye. Abone olmak ücretsiz. O yüzden sıkıntı yok.
İnternetim çekmiyor.
İlk kutu aldım.
İnternet.
Aa, şurada da kutu var. Evet arkadaşlar.
Ne şanslıyız, aramız canımızın 100 farkı var.
Aa evet. Şimdi 4704 arkadaşlar böyle böyle gideceğiz biz. Can 100 fark.
Kolda dalıyordu.
Aha burada bul var, bul bul.
Bulbulu buldulu.
Bilgi dolu.
<laughs> Evet.
<laughs> Alsana yükü.
Bul bul bilgi dolu. Aldım sanıyorum.
Gel. Yine 100 fark var aramızda arkadaşlar.
Sen daha çoksun.
Evet. Aha Nani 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 Nani.
Hadi bakalım. Nani.
Nani'ye saldırmak biraz. Bir de 6 yükken ya. 6 yükken saldırmak çok sıkıntı.
Ultimi salladım.
Nani'ye. Of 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 of. Oldu herkesi. Ab, ab.
Oy.
Adamsın Kerim. Atarım ultiyi.
Ay.
Bastım büyüyümü. Büyüyü.
Kaç geliyor mu?
Bastım büyüyü, bastım büyüyü.
Hadi be, Nani'sini gönderdi. Nani geliyorum orada.
Of.
İşte Nani'yi aldık, çabuk El Primo'ya dal.
Aha tam ski. El Primo'yu sıkıştır, sıkıştır El Primo'yu.
Al.
Aferin.
Aferin.
Aldık hocam. Bana da büyük kutu geldi.
El Primo'yu sen al.
Arkadaşlar. <laughs> Kuzenimin küçük kutu.
<laughs>
Bas çıkarsa artık.
Çıkmadı.
Arkadaşlar. Hadi be.
Karakterlerini.
80 altın mı? Karakter Nani çıktı arkadaşlar. Videoda Nani çıkardık. Bu benim şanslığıma geldi. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar, Nani çıkardık. Şu an öyle sevinçliyim ki. Nani'm çok güzel.
Pış pış.
Kış kış adamlara.
Evet.
Ben zaten ki ben senden güçlüymüşüm ama neyse.
Benimki 2100 vuruyor. Tek vuruşta.
Benimki bir vuruşta, tek vuruşta dur bir kutu bulalım, sen dalma ben vurayım. Kaç vuruyor?
Aha. El Primo. El Primo indirdim. 2300 vuruyorum ben. Hatta 2310 vuruyorum. Nani ultisi.
Ben 1034 vuruyorum.
Ben çok fazla vuruyormuşum.
Aha Poco var. Poco'ya dalıyorum.
Dal, ben aldım.
Poco'yu alamadım. Alamadım Poco'yu.
Alırım onu.
Bak şurada adam var.
Haydi.
Hayır. Colt ultisini sağladı gittim.
Ben bu arada ultimi kontrol edebiliyorum.
Biliyorum.
Aha aldım.
Uy. Dur. Shelly'e dal sen. Ben zaten 5 saniye buradayım. Çabuk bir vuruş Shelly.
Aha.
Dur 5 saniye.
Rosa öl.
Rosa'yı aldık.
Rosa'yı aldık hadi. Bugün düşman challenge'ı basıyoruz.
Düşman challenge basıyoruz.
Aha. Aha vurdu mu gidiyor hadi. Arkadaşlar bu sefer de şey arkadaşı doğdu.
Arkadaşı da o.
Bu ne saçma bir şey.
Adam bana dalıyor.
Aha.
Yes be.
Bir tane ulti koydum alırım. Aa, biri de büyük kutu.
Bunu ben açsaydım.
Tamam öbürküne tıkla. 3 ve 39 yazsın. 3. Arkadaşlar ya yüklenmesi de uzun oluyor. Biliyor herkes mesela devam edelim diyor içinden. Devam edelim hadi çok eğlenceliymiş biraz daha oynayalım diyor. Ama oynayamıyoruz biz. Yani video hem YouTuber olmayanlar anlayabilir. Ben de anlamıyordum eskiden. Öyle atsalar ne olacak ki diyordum.
Rico almış. <gasps> Mortis almış.
Alsın alırız.
Hadi Rico bir sıkışta gidiyor Rico. Yes.
Patlatırım.
Benim canım çok az.
Tamam olsun.
Keşke yanında Byron olsaydı.
Vurdun mu can alır. Bir de şöyle bir şey var. Bir benim mermime bak. Bak şimdi dur orada. Bak şimdi sekiyor, uzuyor. Mermim. Nerede adamlar?
Benimki bu kadar gidiyor.
Bu kadar.
O.
Hayır.
Neredesin?
Of yeni karakter çıkmış. Sandy bile var.
Kimde?
Şu yükü alayım. Hayır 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 git git.
Benim internetim çekmiyor.
Hocam git. Hayır hayır tam da adam geldi ya.
Ya Eymen ne yaptın?
Tam da adam geldi ya.
Hallederiz abi.
Bizim alamayacağımız düşman yok. Sen dalma bence onlara. Ölürsün. Ölürsün.
Adama ultimi salladım yeni karaktere ama gitmedi. Yeni karaktere dalmaya çalışıyorum şu an. <laughs>
Aa ben nasıl öldüm?
Burada keselim. Görüşürüz. Video iyi oldu. Abone olup like atmayı, o abone ol tuşunu kırın lütfen. Bye.